Hayat bazen bize öyle sınavlar hazırlar ki, bir yanda şu elimde tuttuğum, değeri 10 lira bile etmeyen teneke bir bilezik, diğer yanda ise İstanbul'un göbeğinde milyonlarca lira değerinde bir dükkan tapusu.
Hayat bazen bize öyle sınavlar hazırlar ki bir yanda şu elimde tuttuğum, değeri 10 lira bile etmeyen teneke bir
Bu ikisi arasında nasıl bir bağ olabilir? Teneke bir bilezik nasıl olur da bir insana servet kazandırır? Kamera, stüdyonun sol tarafında oturan 60 yaşlarında saçı sakalı ağarmış, üzerinde eski bir ceket olan, yüzü yorgunluktan çökmüş adama, Kuyumcu Ahmet döner. Ahmet Bey ellerini dizlerinde birleştirmiş, mahcup bir şekilde yere bakmaktadır. Müge Anlı. Yanımda oturan beyefendi Ahmet Yılmaz, 40 yıllık esnaf. Ahmet Usta derler ona. Yıllarca kapalı çarşının tozunu yutmuş, dürüstlüğüyle nam salmış. Ama hayat Ahmet Usta'ya son yıllarda hiç gülmemiş. Ekonomik kriz, kefil olduğu borçlar, yanlış yatırımlar derken Ahmet Usta iflas bayrağını çekmiş, dükkanına haciz gelmiş, evi barkı gitmiş. Bugün buraya geldiğinde cebinde sadece otobüs parası vardı. Müge Anlı Ahmet Bey'e doğru eğilir. Müge Anlı, Ahmet abi başını kaldırman lazım. Çünkü senin hikayen bir iflas hikayesi değil. Senin hikayen insanlığın iflas etmediğinin hikayesi. Sen her şey bitti derken, dükkanın kepengini indirirken içeri giren o takım elbiseli adamı hatırlıyor musun? Hani sana beni tanıdın mı Ahmet Usta diyen o genç adamı. Kamera sağ tarafta oturan 35 yaşlarında son derece şık giyimli, karizmatik ve gözleri dolu dolu olan iş adamına Murat Bey döner. Müge Anlı, işte o adam burada. Murat Bey, ülkenin sayılı inşaat şirketlerinden birinin sahibi. Ahmet Usta seni tanımadı Murat Bey. Çıkaramadım evlat, borcum mu var sana? Dedi. Sen ne dedin ona? Borcun yok Ahmet Usta. Asıl benim sana can borcum var dedin. Rahmi Bey, avukat. Gözlüğünü düzeltir, merakla araya girer. Müge Hanım, ben de merak içindeyim. Bir yanda iflas etmiş bir kuyumcu, diğer yanda bir holding patronu. Aralarındaki bağ ne olabilir? Can borcu diyor beyefendi. Bu çok büyük bir laf. Müge Anlı, Rahmi Bey, olay ne biliyor musunuz? Olay tam 20 yıl önceye, yağmurlu bir Kasım gününe dayanıyor. O gün Ahmet Usta'nın dükkanına giren çarşaflı, yaşlı bir teyze ve onun getirdiği o sahte altınlar. Hazırsanız insanlık dersi başlıyor. Yıl 2004. Yer İstanbul'un kenar semtlerinden birinde küçük bir kuyumcu dükkanı. Dışarıda bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor. Sokaklar bomboş. Ahmet Usta o zamanlar işleri yerinde, tezgahın arkasında çayını yudumluyor. Kapı açıldı. İçeriye sırılsıklam olmuş, üzerinde eski bir pardösü, başında soluk bir eşarp olan yaşlıca bir kadın girdi. Hatice teyze. Kadın titriyordu. Soğuktan mı, korkudan mı belli değildi. Elini koynuna attı. Çıkarıp mendile sarılı 3 tane bileziği tezgaha koydu. Oğlum, Dedi sesi titreyerek. Bunları bozdurmak istiyorum. Çok acil. Ne kadar eder? Ahmet Usta mesleki refleksle bilezikleri eline aldı. Daha dokunur dokunmaz anladı. Bunlar altındı ama kuyumcu altın değil, teneke üzeri altın suyuna batırılmış imitasyon bileziklerdi. Yani değeri sıfırdı. Pazarda satılan oyuncak takılardı. Ahmet Usta tam "Teyze bunlar sahte, seni kandırmışlar" diyecekti ki kadının gözlerine baktı. O gözlerdeki çaresizliği gördü. Kadının ayakkabılarının yırtık olduğunu, ellerinin nasırlı olduğunu gördü. Ve kadının arkasında dükkanın camından içeri bakan, sapsarı kesilmiş, hasta olduğu her halinden belli olan 15 yaşlarında bir çocuk gördü. Kadın fısıldadı. Oğlum, o çocuk benim ciğerim. Ameliyat olması lazım. Yarına para yetişmezse doktorlar masada kalır diyor. Evde ne var ne yoksa getirdim. Bunlar benim düğünümden kalma. Kurtarır mı oğlumu? Ahmet Bey stüdyoda gözyaşları içinde anlatır. Müge Hanım, o an dünya durdu sanki. O bileziklerin sahte olduğunu söylesem kadın orada yığılıp kalacak. Polisi arasam dolandırıcı diye kadını götürecekler, çocuk ortada kalacak. Kadın bilmiyor ki sahte olduğunu. Saf, temiz bir Anadolu kadını. Kandırmışlar zamanında. Mihenk taşına sürttüm bilezikleri. Sahte olduğu kabak gibi ortada. Ama kadına baktım. Dua ediyor. İçinden Allah'ım ne olur yardım et diyor. Müge Anlı, ne yaptın Ahmet abi? Ne dedin kadına? Ahmet Bey, şeytan dürttü önce. Kov gitsin, başım belaya girer dedi. Ama vicdanım, vicdanım Ahmet dedi. Sen bugün kuyumcu değilsin, sen bugün insan olacaksın. Döndüm kadına. Teyzem dedim, bunlar çok eski ayar, Osmanlı altını gibi kıymetli, çok para eder bunlar. Yalan söyledim Müge Hanım. Hayatımın en tatlı yalanını söyledim. Stüdyoda alkış tufanı kopar. Seyirciler ağlamaktadır. Ahmet Bey, kasayı açtım. O günkü hasılat ne varsa kendi cebimdeki harçlığı da kattım. Bileziklerin gerçek değeri neyse fazlasını verdim. Kadın parayı görünce elimi öpmeye kalktı. Allah senden razı olsun, Hızır gibi yetiştin dedi. O sahte bilezikleri aldım, kasaya kilitledim. O para gitti ama ben o gece hayatımın en huzurlu uykusunu uyudum. Müge Anlı, Ahmet abi, sen o bilezikleri eritmedin değil mi? Yıllarca sakladın. Ahmet Bey, sakladım, arada çıkarıp bakardım. Benim en değerli sermayem bunlar derdim. Ama işlerim bozuldu, İflas ettim. Dükkanı kapatma noktasına geldim. Geçen hafta dükkanda eşyaları topluyordum. Haciz memurları gelecekti. İçeri bu delikanlı girdi. Murat Bey. Müge Anlı Murat Bey'e döner. Müge Anlı, Murat Bey. Siz o gün o camdan bakan çocuksunuz değil mi? Murat Bey.
Gözyaşlarını siler, sesi gür ama duygusal. Evet Müge Hanım, ben o sapsarı ölüme yürüyen o çocuğum. Annem Hatice, mekanı cennet olsun, 5 yıl önce kaybettik. Annem o gün o parayla beni ameliyat ettirdi. Ben o ameliyatla hayata döndüm. Okudum, çok çalıştım. İnşaat işine girdim. Allah yürü ya kulum dedi. Ama annem ölmeden önce bana bir vasiyet bıraktı. Oğlum dedi, ben o gün o kuyumcunun bilezikleri sahte olduğunu anladığını hissettim. O bilezikler gerçek değildi Murat. Baban onları pazardan almıştı, biliyordum. Ama o adam, o güzel adam beni bozmadı. Beni polise vermedi. Benim onurumu kırmadı. Git onu bul, borcumuzu öde dedi. Müge Anlı, Şevki hocam, tüylerim diken diken. Kadın biliyormuş sahte olduğunu ama çaresizlikten gitmiş. Ahmet Usta da anlamış ama yüzüne vurmamış. Bu nasıl bir inceliktir? Şevki Hoca. Müge Hanım, bu gönül gözüdür. İkisi de birbirinin kalbini okumuş. Ahmet Bey sadece altın almamış, bir gencin hayatını, bir annenin onurunu satın almış. Murat Bey, ben yıllarca Ahmet Usta'yı aradım. Dükkan yerinde duruyordu ama girmeye cesaret edemedim. Sonra öğrendim ki zor durumdaymış. Haciz geliyormuş. Tam zamanı dedim. İçeri girdim. Ahmet Usta çökmüş, bitmiş. Masanın üzerinde de o 3 tane sahte bilezik duruyor. Haciz memurları bile tenezzül edip almamış. Ahmet Usta dedim. Bu bileziklerin sahibi benim. Borcumu ödemeye geldim. Müge Anlı. Ahmet abi, Murat Bey sana borcumu ödeyeceğim deyince sen ne sandın? O günkü parayı verecek sandın değil mi? Ahmet Bey. Evet Müge Hanım. Evlat dedim. Annenin duası yeter, para istemem ama o ısrar etti. Bir imza atacağız dedi. Beni tapu dairesine götürdü. Müge Anlı Murat Bey'e döner, gururla bakar. Murat Bey, ne yaptınız tapuda? Murat Bey ceketinin cebinden bir anahtar çıkarır, Ahmet Usta'nın eline koyar. Ahmet amca, sen o gün benim hayatımı kurtardın. O gün verdiğim para bugün benim sahip olduğum her şeyin tohumudur. Ben Ahmet amcanın dükkanının bulunduğu o hanı komple satın aldım Müge Hanım. Ve Ahmet amcanın dükkanını tapusuyla beraber üzerine yaptım. Sadece dükkanı değil, içini de altınla dolduracağız. Ahmet Usta artık kiracı değil, o dükkanın ve o hanın ortağıdır. Stüdyo yıkılır. Konfetiler patlar, seyirciler ayakta alkışlar. Ahmet Usta şok içindedir, elindeki anahtara bakar, sonra Murat Bey'e sarılır, hıçkıra hıçkıra ağlar. Ahmet Bey, oğlum, Murat'ım, ben bunu hak edecek ne yaptım? Ben sadece insanlık yaptım. Murat Bey, Ahmet Usta'nın elini öper. Sen en zorunu yaptın Ahmet amca. Herkesin tekme attığı dünyada sen el uzattın. Annemin vasiyetidir bu. Sen benim manevi babamsın artık. O dükkan senin ananın ak sütü gibi helaldir. Müge Anlı gözyaşlarını silerken araya girer.
Bakın, işte iyilik yap denize at sözünün kanıtı. Ahmet abi o gün o sahte altınları yüzüne çalsaydı, polisi çağırsaydı ne olacaktı? O çocuk belki ölecekti, o kadın hapse girecekti. Ama Ahmet abi merhamet etti. Ve o merhamet 20 yıl sonra ona bir servet olarak ama daha önemlisi bir evlat olarak geri döndü. Müge Anlı. Ahmet abi, o sahte bilezikler ne olacak? Onları atacak mısın artık? Ahmet Bey masanın üzerindeki o soluk bilezikleri eline alır, göğsüne bastırır. Asla Müge Hanım. Bu dükkanın en baş köşesine cam fanusun içine koyacağım bunları. Altına da yazacağım. Bu dükkanın en değerli altını bunlardır diye. Çünkü bunlar sahte altın değil. Bunlar benim hayatımın beratıdır Murat Bey. Ben de o bileziklerin yanına annemin fotoğrafını koyacağım. Herkes görsün ki dürüstlük ve merhamet dünyadaki bütün altınlardan daha değerlidir. Seslendirmen Ahmet Usta iflasın eşiğinden döndü. Şimdi kendi mülkünde, Murat Bey'in desteğiyle işinin başında. O sahte bilezikler gerçekten de vitrinin en özel yerinde duruyor. Müşteriler hikayeyi dinlemek için dükkana akın ediyor. Murat Bey ise her cuma Ahmet Usta'yı ziyaret edip elini öpüyor. İyilik bir bumerang gibi sahibine döndü. Sevgili izleyiciler, bazen gözünüzün önündeki sahtedir ama arkasındaki niyet gerçektir. Ahmet Usta o niyeti gördü. Siz de bugün birine iyilik yaparken karşılık beklemeyin. Belki bugün ektiğiniz tohum 20 yıl sonra size gölge olacak bir çınara dönüşür. Merhameti elden bırakmayın. Hoşça kalın.